Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü videomuzda sırasıyla E M A iki yüz otuz üç seviyesinden tepki vermeye çalışan hisseleri incelemeye çalışacağız. Özellikle endeks otuz içerisinde bulunan hisselerden, e, seçmeye çalıştım ki, e, daha hacimli ve potansiyel olarak güçlü olan hisseleri, e, bu şekilde takip etmenin çok faydalı olacağını düşünüyorum. Teknik açıdan Twitter'da da birçok, e, şekli grafik olarak bu şekilde paylaşıyorum hisseleri. E, Aselsan hissesi ilk etapta alfabetik sırayla başladığımızda, e, görüntü itibariyle biliyorsunuz Aselsan hissesinin yukarıdan aşağı bir, e, düşüş trendinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Teknik açıdan baktığımızda hemen bu düşüşün E M A iki yüz otuz üç üzerinde bir tutunma bölgesi oluşturduğunu, e, yirmi bir altmış altı seviyesinde bir destek bulmaya çalıştığını görüyoruz. Hemen şöyle grafiği biraz büyüttüğümüzde ise, e, yatay direnç bölgesi olarak çizdiğimiz yirmi iki on iki üzerine bugün bir, e, kapanış gerçekleştirme eğiliminde olduğunu ve beş günlük ortalamasının üzerinde kapanış yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bu ne demek oluyor? E, Aselsan hissesini beş günlük ortalamanın üzerinde pozitif olarak, e, değerlendirmeye almaya çalışabiliriz, e, anlamına gelir. Teknik açıdan artık önümüzde yukarı yönlü hareketlerin devamında yirmi iki kırk sekiz Hull yüz direncimiz, yirmi iki altmış dört E M A yirmi bir direncimiz var. Bu iki direnç bölgesi eğer geçirirse aylık pivot değeri olan yirmi üç kırkı test et, test edip üzerine atmaya çalışacaktır ise. Bu bölgede, e, dikkat edilmesi gereken iki husus daha var. Osilatörlerimizden R S I'ın yukarı yönlü kendi ortalamasını kesip ve elli üzerine atabilmesi günlük periyotta hisse için çok önemli olacaktır. Bu noktadan sonra hissenin önü açılır ve yukarıdaki aylık pivot dirençlerine doğru, e, hareket etme eğilimi içerisine girer. İkinci husus ise Wave Trend'in kendi ortalamasını yukarı kestikten sonra sıfır hattının üzerine atabiliyor olması önemli olacaktır. Bu noktaları, e, şekil itibariyle baktığımızda görselde Aselsan hissesinin çok ağır his, e, hareket eden, yani öyle agresif yukarı yönlü hareketleri olmayan bir hisse olduğunu hatırlatmakta fayda var. Yukarı doğru potansiyel değerlemelere baktığımızda ise üst bölümde yirmi beş on altı ve yirmi dokuz on sekiz dirençlerinin güçlü yatay dirençler olarak karşısına çıkacağını görüyoruz. E, geri çekilme alanlarında yirmi bir altmış altının, e, önemli bir destek bölgesi olduğunu, altında, e, geri çekilme alanlarının oldukça aşağı yönlü hareket etme ihtimali olduğunu hatırlatmakta fayda var. Grafiği bu şekilde incelemenizi ve, e, takip etmenizi tavsiye edebilirim. Bu bölümde hacimsel gücün artıp ortalamaların üzerine çıkması gerektiğini de hatırlatmakta fayda var. Şu an için yatay bir bölge oluşturduğunu görüyoruz. Hisse fiyatlamasının yirmi bir altmış altı ile yirmi iki otuzlu civarda böyle bir sıkışıklık yaşadığını, burada bir yatayda alım beklediğini söyleyebiliriz. Hemen Enerjisa hissesine geliyoruz. Baktığımızda on iki yetmiş sekiz E M A iki yüz otuz üç seviyesine doğru bir geri çekilme alanı oluşturmuş. Oraya temas gelmemiş ama on iki seksen dokuz seviyesine kadar da inmiş. Yani, on on bir kademe bir tık üstünden geri dönüş sergilemiş. Teknik olarak bizim beklentimiz olarak R S I'nin kendi ortalamasını kesmesi, Wave Trend'in kendi ortalamasının üstüne çıkması gerçekleşmiş bugün. Ee, önünde on üç elli sekiz ve on üç yetmiş bir dirençleri var. Geçilebilirse on dört üzerine atmaya çalışacaktır. Teknik açıdan yukarı yönlü oluşturduğu, e, trend kanalını aşağı doğru kırmıştı. Bu noktadan tekrar tepki verip yukarı doğru toparlama eğilimi içerisine girdiğini görüyoruz. Hacimlerin biraz daha kuvvetlenmeye ihtiyacı var. Zaten endeksimiz genel manada sorun olarak en büyük sorunu, e, teknik açıdan bu bölgeleri bir türlü aşamaması. Yani, e, hacimsel olarak desteklerin gelmediği için direnç bölgelerinde takılıp tekrar geri çekilmeler yaşadığını görüyoruz. Bu da neyi ifade eder? Eğer bizim, e, enerji hissemiz on üç yetmiş bir üzerinde kapanışlar yapamazsa, e, teknik açıdan buradan yukarı doğru gidip yine şuradaki olduğu gibi R S I elli seviyelerine kadar bir gidip buradan bir satış yiyip tekrar bir ikili dip anlamında, e, E M A iki yüz otuz üçe doğru çekilebilir ifadesi, e, çok da yanlış olmayacaktır. E, bu noktadan sonra da burada kırdığı trend desteğini hani bir pullback yapma ihtimali de doğabilir. Bu bölgeler riskli bölgeler olarak, e, kayıtlarda dursun diye ifade edelim. E, ama dediğimiz gibi yakın takipte on üç otuz beş günlük ortalamasının üzerinde hisse güç toplamaya devam edecektir diye ifade etmiş olalım. Ereğli hissesinde bizleri takip edenler arkadaşlar zaten bilecekler. E M A iki yüz otuz üç seviyesinden buradan tepki verip yirmi dokuz otuzlu seviyeleri deme, deneme ihtimali, e, var diye ifade etmiştik. E, teknik açıdan baktığımızda R S I kendi ortalamasını yukarı doğru kestikten sonra hissede, e, hareketli bir iki gün geçirdik diyelim. Dün ve bugün. E, yirmi altı otuzdan açılan hisse yirmi yedi otuzdan kapatmıştı. Bugün ise, e, yirmi yedi yetmiş sekiz seviyelerini görmüş en yüksek. Şu anda da yirmi yedi yetmiş seviyelerinde, e, işlem görüyor. Teknik açıdan yirmi yedi yetmiş dört ve yirmi sekiz sıfır iki seviyeleri hissede gördüğünüz gibi yakın, e, direnç bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu noktayı kırıp da, e, beş yirmi bir kesişimi gerçekleşir ve Hull yüzün üzerine atabilirse teknik açıdan yirmi dokuz yetmiş üç seviyesinde bulunan aylık pivot değerini test etmeye çalışacaktır ise. Bu noktada işte gelecek olan hacimler önemli. Güçlü hacimlerle eğer ortalamanın üzerine çıkan hacimler oluşursa şuradaki gibi mesela arkadaşlar. Bakın burada Hull yüz direncini kırdıktan sonra alt bölümdeki, e, hacimler trendi nasıl destekliyor ve yukarı yönlü hareketlenme devam edip yeni bir zirve alıyor. E, bu noktada da beklentimiz bu şekilde olabilir. Eğer Hull yüzün üzerine çıkar da hisse fiyatlaması teknik açıdan yukarı yönlü potansiyelini aylık pivot değerinin üzerine atabilirse fiyatlamayı, e, aylık R bir seviyesi olan otuz üçe doğru gitme eğilimi gösterebilir. Ama teknik açıdan baktığımızda, e, burada bir, e, bir, iki, üç, dört, beş acı adım olarak bekliyorum ben. Hani yirmi dokuz yetmiş üç veya onun bir tık üstünde bir kar satışı gelip tekrar bir yeni dip oluşturma eğiliminde e, olabileceğini düşünüyorum. Ha, olmazsa sıkıntı yok zaten. Biz ne yapacağız? beş günlük ortalaması yirmi altı doksan dört üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlamasının yönünü pozitif yönde beklentimizi devam ettirebiliriz. Evet, hemen başka bir hisse Kardemir. Kardemir hissesine baktığımızda E M A iki yüz otuz üç seviyesinin altına sarktığını görüyoruz hissenin. Bu bölgede e, sert satışlarıyla birlikte hisse fiyatlaması aslında teknik açıdan şuradaki e, kırk dört e, kuruşluk verdiği e, şeyle birlikte, temettüyle birlikte E M A iki yüz otuz üç seviyesini aşağı kırmış oldu. E, hisse de bu negatif e, oluşumu destekleyip daha da aşağı inmesine sebep oldu. Teknik açıdan beş günlük ortalamanın üzerinde e, kalmaya çalışıyor iki gündür. on altmış seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıda on bir yirmi dört, on bir kırk bir, on bir elli sekiz dirençleri var. Buraları geçebilirse on iki kırk dört, e, ayrıyeten de düşen kanal içerisindeki trendin dibinde şu an için. Hani buradan bir tepki verip e, kanal direnç orta kesimine, yani kanalın ortadaki bulunan direnç e, çizgisine doğru gitme eğilimi gösterir ki o da e, teknik açıdan bizim H U L yüz ve E M A yirmi bir seviyelerine denk gelebilir. E, bu bölgede özellikle E M A yirmi birin E M A iki yüz otuz üçü kesmesi çok çok da hoş olmaz. E, negatif baskıyı arttırarak e, bize yeni dipler oluşturabilir. E, teknik açıdan da görüntüye şu şekilde baktığımızda hemen ya burada zaten bir sol omuz, bir baş, bir sağ omuz oluşumu mu e, yapacak sorusunda açıkçası e, kendimize e, sormalıyız diye düşünüyorum. Hani şurada ben e, kabaca çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir sol omuz, baş ve bir sağ omuz oluşumu ile buradan aşağı tekrar e, bir kırılım yapabilir mi diye de e, aklımdan geçmiyor değil. E, zira hani görüntüsel olarak zirvede yapılan obolardan gerçekten e, dikkat etmek lazım, temkinli olmak lazım bu bölgede. Bakalım şu an için e, tepki ver-, vermesi gereken bir bölgede olduğunu söyleyebiliriz. E, hareketlerini beş günlük ortalama üzerinde takip etmek lazım. beş günlük ortalamanın altında hemen negatife bürünerek e, hacimli satışlar yiyebilir. Dikkat etmekte e, fayda var diye ifade etmiş olalım arkadaşlar. E, hemen bu bölgede şöyle çizimi kapatalım. Şuradan bir fibo çeksek, şurayı dip alsak ne gözükür diye de bakmak istedim. Evet, on yirmi bir e, destek seviyesi, dip seviyesi olarak gözüküyor. Yukarıda e, güvenli alana ilk etapta on bir altmış altı seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor ki e, bu da bir liralık marj yapar hisse için e, önemli bir de detay olarak burada dursun. Yani e, Kardemir'de e, bu güçlü satış trendinin yukarı doğru dönme işi biraz e, sıkıntılı olacak gibi geliyor, gözüküyor. E, zorlanabilir. Dikkat etmekte fayda var. Hemen hızlıca Petkim hissesine geçiyoruz arkadaşlar. Petkim hissesinde de E M A iki yüz otuz üçün altına bir tık sarkıp yukarı doğru dönen hisselerden. E, bu bölgede R S I kendi ortalamasını kestikten sonra R S I dük olma eğilimine doğru ilerlemeye çalışıyor. E, hani şöyle göz aşinalığı olarak baktığımızda, e, teknik açıdan sekiz doksanlarda R S I bir dük eğilimi oluşabilir sekiz doksan doksan beş hattında. E, daha sonrasında önünde E M A ortalamalar olarak dokuz on dokuz dokuz on altılar var. Hemen bizim, e, H U L yüz sistemini de açalım. beş günlük ortalamanın üzerindeyiz. sekiz kırk üç desteğiyle sekiz seksen iki, sekiz doksan sekiz yatay direnci, dokuz on altı H U L yüz direnci var karşısında. Yani geçmemiz gereken iki tane üç tane güçlü direnç bölgesi olduğunu söyleyebiliriz ki bu noktadan sonra dokuz otuz beş test edilebilsin. Ee, tabii dokuz otuz beş seviyesine gelindiğinde de hissenin hacimsel olarak potansiyel gücü çok önemli olacaktır. E, hissenin bu noktada, e, kırk altı milyon üzerinde günlük hacimler yapması gerektiğini ifade edebiliriz. Bugünkü hacmi de fena değil. otuz bir milyon civarında bir hacim. E, hemen üst, e, saat iki buçuk, yani seansın kapanmasına da oldukça fazla bir süre var. üç buçuk saatte de, e, yakın bir süre var. Bu nokta hisse fiyatlaması için önemli olacaktır. Yani özellikle sekiz seksen iki üzerinde, e, hisse hızlıca H U L yüze doğru gitme eğilimi gösterebileceğini düşünüyoruz. Eğer hacimsel katkı dediğimiz gibi hisseyi desteklerse, e, güzel tepkiler yaşayabilir. Zira, e, Petkim hissesi bu dönemde yani, e, güçlü trendler yakalayan hisselerin arasında çok geri kalmış bir görüntüye sahip olduğunu ifade etmiş olalım. Hemen yine karşımızda şok marketler geliyor arkadaşlar. Şok marketler de, e, trendini E M A iki yüz otuz üçün altına sarkıtan bir görüntü. Fakat güçlü bir toparlama eğilimiyle bugün beş yirmi bir kesişimi gerçekleşecek gibi duruyor. E, teknik açıdan bugün, e, yukarı yönlü potansiyelini devam ettirirse H U L yüz on iki yetmişte, e, alt bölümde on iki otuz dokuz ve on iki otuz birde destekleri var. E, on iki altmış dört aylık pivot değerinin üzerinde kapanışlar hisseyi güçlendirecektir. Teknik açıdan, e, bu bölgede bir dük alanı oluşturdu zaten. Hani dük çizgisi şu an yok ama hemen isterseniz de şöyle bir grafiksel olarak görüntüye eşlik etsin diye şöyle çizdiğimizde basitçe hemen kabaca çiziyorum. Şu alanı kırdığını görüyoruz. Artık, e, şöyle bir trend alanı oluşturarak yukarı doğru dük hattına doğru gitme ihtimali söz konusu olacaktır. Şurada bir üçgen oluşturdu ve şu üçgenin bir, e, sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde ilerlerken şurada bir ikili dipe, ikili dipe dönüştüğünü görüyoruz. İkili dip bölgesi olarak da kabul edilebilir. E, teknik olarak eğer, e, hareket alanını devam ettirip de bu bölgede on dört seviyelerin üzerine çıkarsa üst kanal direncine doğru potansiyel gitme eğilimi göstermesi, e, şaşırtmaz açıkçası.
E, üst bölümde de baktığımızda eğer on iki altmış dört üzerine ve on üç, on üç seksen iki, on dört liraların üzerine çıkarsa aylık pivot değerlerini sırasıyla e, test edebilecek potansiyele sahip olduğunu söyleyebiliriz. E, Turkcell, e, bu da paylaştığımız grafiklerdendi. Bugün itibariyle aylık pivot değerinin üzerine attığını görüyoruz. on yedi otuz dokuz üzerinde hacimler hemen bakın nasıl güçlendiğini e, görebilirsiniz arkadaşlar. Teknik olarak on sekiz altmış beş seviyesinde aylık R bir seviyesi olduğu gibi E M A iki yüz otuz üç de hemen onun bir tık altında on sekiz elli ikide bulunduğunu görüyoruz. Bu bölgede oluşturduğu direnç bölgesi olarak on dokuz seksen beş üst bölgede e, takıldığı, geçemediği, defalarca deneyip geçemediği bir bölge olarak karşımıza çıkmıştı e, geri dönüşte. E, yine bu bölgeyi taşıyabilir mi, taşıyamaz mı? E, yakın takip etmek zorunda kalacağız. Yine hemen şuraya bir trend çizgisi açarak bu bölgedeki e, trend desteğinin üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlamasını takip edebilir konumda olabiliriz. on yedi kırk bir, e, beş günlük ortalamasının üzerinde kaldığı sürece hisse fiyatlaması yakın desteği on yedi elli üç günlük pivot değeri olarak e, düzeltiyorum, E M A yirmi bir olarak takip edilebilir. E, daha kısa periyotlarda da isteyenler e, grafikleri takip edebilir arkadaşlar. Saatlik, dört saatlik e, buradaki E M A yirmi bir ve beş kesişimleri hisse senedinde önemli al-sat sinyalleri olarak takip edilebilir e, bana göre. E, bu noktada mesela klasik bizim beş yirmi bir kesişimlerimizle birlikte teknik açıdan on dokuz seviyesini denemesi gereken bir görüntüye sahip olduğunu görüyoruz. Şurada oluşturduğu bir e, filama şu anda ikili tepe görüntüsü oluşturacak e, dört saatlikte. Geriye dönüp baktığımızda şurada bir sol omuz, bir e, baş ve sağ omuz, yani bir e, tobo, ters omuz baş oluşturduğunu görüyoruz. E, bu bölgeyi yukarı doğru taşıyabilirse bahsettiğimiz on sekiz doksan seviyelerine doğru gitme ihtimali artacaktır görüntüsel olarak. E, hisseyi yakından takip etmekte fayda var arkadaşlar. Evet, e, Tekfen hissesinde arkadaşlar bunu niye aldık? Tekfen hissesi normalde E M A iki yüz otuz üçün oldukça üstünde. Fakat daha öncesi şu bölümde e, geçtiğimiz ayın sonlarında, yani pardon e, tabii Haziran'ın ortalarındaydı. Şurada E M A iki yüz otuz üç üzerinde ikili dip yaptıktan sonra bu bölgeye kadar hisseyi taşımıştık. Daha sonrasında da e, direnç bölgesinde çıkıp hissenin dinlenmesine müsaade etmiş ve E M A yirmi bir seviyesinde tutulup ayrı pivot değerinden onay alması gerektiğinde e, açıkça ifade etmiştik. Hisse fiyatlaması dediğimiz yerlerde destek bularak kendisini tekrar yukarı attı. Bu bölümde oluşturduğu bayrak ile e, kendi potansiyelini yukarı taşıma eğilimi olduğunu görüyoruz. E, teknik açıdan eğer hisse fiyatına baktığımızda bu bayrak sapı kadar yukarı kırılım devam ederse e, yirmi sekizli fiyatlara doğru gidecek bir potansiyel olduğunu hissede görüş, görebiliyoruz arkadaşlar. E, üst bölümde ise yirmi dokuz on dört e, büyük çanak tamamlanma eğilimi olur ki sonrasında eğer e, devam gelirse çanak katlama e, işine girişebilir. Bu noktaları e, takip ederiz. Tabi bu günlük periyotta olan bu hareket alanı öyle bir iki günde oluşacak bir fiyatlama değildir. E, baktığınızda şurada on günlük yani iki haftalık bir periyot. Şurada dinlendiği iki haftayı da geçen bir e, periyot var. Bu noktadan sonra ilk etapta yirmi dört yirmi, yirmi altı yetmiş sekiz dirençleri karşısına çıkacaktır. Geri çekilme alanlarında yirmi iki yetmiş beş günlük ortalama e, teknik olarak e, ara mesafe çok gibi geliyorsa hemen dört saatlik grafiklere geçerek hisse fiyatlamasına en yakın olan e, değeri takip, takip değeri olarak kullanabilirsiniz. Veya saatlik periyotlardaki E M A yirmi bir, e, H U L yüz değerlerini e, hisse fiyatında trend destekçisi olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine Teknosa hissesinde bunda da bir üçgen içerisinde bir bayrak o flama oluşumu devam ediyor. Teknik açıdan günlük periyotta baktığımızda beş yirmi bir kesişimi gerçekleşmek üzere. yedi otuz yediye doğru bir iğne atmış ama gün içerisinde e, şu an için yedi otuz üçte kaldığını görüyoruz. Üst bölümde ise yine e, R S I'nin dük olma eğilimi içerisinde hareketini ileri doğru ivmelendirdiğini ve kırk dokuzlu seviyelerde elli bandını geçebilirse hisse için güzel bir aktif alan oluşturabilir. yedi elli birde yedi otuz yedi ve yedi elli bir dirençleri aylık pivot kırılımıyla birlikte e, dik olma ihtimalini arttıracaktır. Yukarı doğru hareket alanı devam ederse teknik açıdan flama sapının e, hedefleri on lira elli kuruşlar gibi gözüküyor. E, potansiyeli olan bir hisse ama hacimlerin biraz güçsüz kaldığını, kendi ortalamasının altında olan hacimlerin e, takip edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. E, bana göre e, yedi on sekiz üzerinde beş günlük ortalaması üzerinde her zaman için takip edilebilecek bir pozisyona ulaştığını söyleyebilirim. Yine e, Türk Telekom hissesine geliyoruz. E M A iki yüz otuz üç üzerinde iki hafta neredeyse geçirdikten sonra e, dün beş günlük ortalamanın üzerine bir kapanış yapıp e, bugün daha da kuvvetli alımlarla e, sekiz seksen yedi gördü hisse fiyatlaması. Anlık sekiz seksen dörtte olduğunu görüyoruz. Teknik açıdan önünde sekiz doksan ikide hem E M A yirmi bir hem H U L yüz direncinin bulunduğunu görüyoruz. Ayrıyeten bir tık üstünde de yani dokuz liranın bir üzerine atarsa dük olmuş olacak ve aylık pivot değeri olan dokuz yirmi ikiye temas yapabileceğini düşünüyorum. E, teknik açıdan potansiyelinin oldukça güzel olduğunu, e, hisse fiyatının E M A iki yüz otuz üç üzerinde yani sekiz elli üzerinde kalıcı olduğu sürece, e, yukarı yönlü potansiyelini koruyabilir. Bu bölgede R S I elli seviyesinin üzerine atması önemli ve trend hala yatayda, e, bizim riskli diyebileceğimiz bölgede duruyor. Kendi ortalamasını yukarı atıp özellikle sıfır hattının üzerine çıkabilirse hissenin yolu açılacaktır. E, o bölümde eğer takılmaları rahatça aşabilirse özellikle dokuz yirmi iki bandının üzerindeki kapanışlarda hisse fiyatlaması aylık pivot değerlerine, e, doğru gitme eğilimi göstereceğini düşünüyorum.
Evet, yine e, Türkiye Sigorta E M A iki yüz otuz üç üzerine atmıştı. Tekrar geri çekilip E M A yirmi bir ve aylık pivot değerinden destek aldığını görüyoruz. Bu bölgede dört doksan altı üzerinde durduğu sürece yukarıda e, oluşturmuş olduğu bir önceki dip hat, e, zirve hattı diyelim. Yakın zirvesi beş kırk beşlerde. Eğer e, bu bölgeden kalkıp beş kırk beşin üzerine atarsa aylık pivot değerlerinin üzerine doğru e, tekrar yoluna devam etme eğilimi gösterebilir. E, bu bölgelerde baktığımızda R S I ellinin de destek olarak çalıştığını ve kendi ortalamasından destek alan R S I'nin de yönünü yukarı doğru çevirmeye çalıştığını görüyoruz. E, potansiyel olarak yukarı yönlü hareketini koruyabilmesi için özellikle e, hacmin artması gerektiğini söyleyelim. Normaldeki ortalama hacim yirmi milyonmuş günlükte, oldukça altında kalan bir hacimsel e, güç söz konusu. Eğer hacimleri toparlarsa burada oluşturduğu bir zaten görüntüsel olarak bir flama var. Flamayı yukarı kırıp flama boyu kadar yukarı gitme ihtimaliyle birlikte hissenin ilk etapta beş yetmiş seviyelere gidebileceğini söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, hızlıca e, yaklaşık on on bir tane hissenin değerlendirmesini yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Herkese bol kazançlı, bereketli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.